Bu kız her şeyi biliyor.
Kıyafet değiştirip dışarı çıkıyorsun. Kaçak birine yardım ediyorsun. Kimsin sen? Kime çalışıyorsun?
2 gün önce katıldım kampa komutan. İhtiyaçlar için çıktım. Son görev yerim Bedir Tugaylarıydı.
Yüzbaşıyı nereden tanıyorsun?
Yüzbaşı kim? Ben öyle birini tanımıyorum komutan.
Bana bak. Senin derini yüzerim. Kimsin sen? Yüzbaşıyı nereden tanıyorsun?
Tanımıyorum.
Evet.
Kız Bedir Tugaylarından gelmiş. Referans mektubu karargahta sizin kasanıza konmuş komutanım.
Tamam. Bedir Tugaylarından önce neredeydin? Komutanın kimdi?
2 yıl Bedir Tugaylarında görev yaptım. Öncesinde Kudüs Tugaylarındaydım. Komutanım Albay Abbas komutandı. Sonra da Necef'te dinsizlerle savaşırken şehit olduğunu duydum.
Eğer oynuyorsan elimden çekeceğin var. Alın bunu. Devriyelere teslim edin. Kampa götürsünler. Hücrede kalsın biraz. Donunca konuşacağız.
Bırakın!
Yürü hadi yürü.
Al!
Demek buraya yeni geldin ha?
Aklınızdan bile geçirmeyin.
Güzelmiş ha.
Dur. Ferman komutanla başımızı belaya sokma.
Bas git lan.
Şimdi söyle bakalım. Arkadaşlarım nerede? Kaç bakalım. Nereye kadar kaçacaksın?